Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Seyyah. Demeyeli tam bir ay oldu. Neden derseniz arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalın adını değiştirmiştim. Lord Mefor yaptım. Çünkü son zamanlardaki düşüş beni biraz hayal kırıklığına uğrattı ve dedim ki o zaman biz de Oyun Sepeti gibi çıkışa geçen bir kanal gibi bir oyun kanalı daha yapalım. Ki Oyun Sepeti de bize ait bir kanal. Lord Mefor'da bir oyun kanalı şeklinde kurmaya çalıştım ama ne yazık ki bunu başaramadım arkadaşlar. Çok yoğun bir baskı altında kaldım. Her gün D M'den bana yazan arkadaşlarımız oldu. Hatta yorumlarda abi neden böyle yapıyorsun? Kanalın adını neden değiştirdin? Biz seni seyyah olarak tanıdık. Lütfen geri dön, geri dön, geri dön. Ben de geri döndüm arkadaşlar. Hem de size bir sürprizle geri döndüm. Seyyah T V kanalını da kurarak ki şu an Seyyah T V'de çok mükemmel ilerliyor. Lütfen gidip hemen oraya da abone olun. Kanal linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bütün seyyah tayfaları. Bundan sonra bakın siz bir kanal için geri dön dediniz. Ben iki kanal kurdum ki Seyyah geri döndü. Aynı zamanda bir de Seyyah T V'miz var. Herkes şimdi şu dakikalarda gidip Seyyah T V'ye abone olsun ve aynı zamanda arkadaşlar oradaki şu gün yayınladığım videoyu da izlesin. Neyse çok konuştuk arkadaşlar. İsterseniz hemen icraata geçelim. Dış mekan videoları da gelecek. Bunu sakın unutmayın. Ben kulaklıklarımı tekrardan takıyorum ve videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün kameralara takılan Elsa. Ben piyasada yokken Elsa diye biliyorsunuz ki Karlar Ülkesi'nin prensesi mi kraliçesi mi artık neyse bir karakter var. Bunun exe videosu çıkmış. Bakalım biz de izleyelim neler yaşıyorlar. Evet.
And and Elsa.
Bu arkadaşlarımızın kanal linki açıklamalar kısmına bırakıyorum. Gidip onların orijinal videolarını da izleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar şurada gördüğünüz mekana baksanıza.
Here, this
Abi efsane değil mi? Karlar ülkesi ancak bu kadar olur.
and dark
Neresi lan burası? Amerika olması gerek. Biliyorsunuz ki Amerika'da kuzey yarım küredeydi ve onlar da kışı yaşıyordu. Ki bu video muhtemelen böyle birkaç aylık bir video. Çünkü kış bitti, artık bahar geldi arkadaşlar. Evet, görünürde bir şey yok şu an. Gayet evler mükemmel dizili ama ben şöyle söyleyeyim, manzara efsane. Biz de özledik dış mekan videolarını. Arkadaşlar seyyahın şerefine o zaman biz de dış mekan videoları çekelim derken bir saniye bir şeye odaklanıyorlar.
On the dark side.
Aga burada Elsa'yı mı görecekler? Ben uzun zamandır bu tarz videolar çekmediğim için unuttum lan, verdiğim tepkileri unuttum. Arkadaşlar herkes şöyle bir like tuşuna gömçürsün. Şöyle bir seyyah tayfanın geri dönüşü şerefine. Şöyle bu videoyu bir bin like yapabilir miyiz ya? Ha, oradan bir bin like alabilir miyim lütfen? Hadi seyyah tayfalar gücünüzü gösterin. Herkes yorumlara seyyah tayfa yazsın. Bakın siz istediniz, biz de geri döndük. O zaman seyyah tayfa yazın aga ya. Bu arada Oyun Sepeti kanalımız da var. Brawl Stars videoları çekiyoruz. Oraya da abone olursanız sevinirim. Neyse çok konuşuyorum. Videoya odaklanalım. Bu arada gözümüzden kaçan her şeyi yorumlara yazmayı unutmayın. Ama öncelikle seyyah tayfa yazın.
Mansion and sitting on
Aga arkadaşlarımız konuşuyor. Evler çok güzel. Gerçekten çok güzel.
maybe I should just speak to the other
Ya böyle bir yerde yaşamak isterdim. Kar falan. Efsane. Yalnız dağlık ve ormanlık alan bayağı uzak.
there's like
Ne olacak ona bakıyorum.
you guys see anything blue, let me know down in the comment section below.
Bu arada Jester'ın videolarını da özlemişim ha. Onlardan da yakında video gelecek. Aga ne yapıyor bu?
Sled. Small pond.
Bu biraz başlangıç videosu olduğu için sohbetle beraber yapalım dedim.
She could be underneath the ice layer on top of it. She could be in the pond.
Aga ne oluyor?
No, I don't think she's in the
Gerilim müziği yine artmaya başladı. Bu arada alttan verdim yine müziği. Nasıl, beğendiniz mi?
So
Vallahi efsane. Özledim dedim ya. Gerçekten özledim.
I see. I saw something red over there. Oh, dude, that's just a dude Oh, dude, what if
Oh yeah.
Aga orada çocuklar kayak için bir yerlere gidiyorlar galiba.
construction area over here? Finish.
Yalnız var ya, drone yine kan yapıyor. Can yapıyor. Efsane bir drone almışlar.
It's a giant forest.
She could be in the forest.
Ormanlık alanın içerisine drone'u götürelim diye tartışıyor kardeşiyle. Götürelim götürmeyelim. Aga bence götür. O drone o ormanın içerisine girsin aga. Ne varsa oranın içinde vardır.
No, you can't really spot the house.
Evet.
Right there, you can see the house.
Aga ağaçlar.
You see it?
Ulan buradaki çamlar ne kadar büyük çamlar ya.
You could see it better.
Yeah.
I don't want to.
Aga insanlar burada... Aha! Aha!
Wait, is that?
İşte orada.
Dude.
Is that also
Aga.
No freaking way. Wait, wait,
Gördüğünüz gibi Elsa Exe orada. Bu Elsa olunca normal oluyor. Exe olunca galiba onun psikopat hali oluyor. Öyle görünüyor. Aga çok korkutucu değil mi ya?
Oh my god, that's creepy.
Bu ne lan? Çok korkunç. Aynen ben de katılıyorum o çocuğa. Çok creepy diyor. Çok korkunç.
Gray.
Çok gerçekçi lan.
Here, let me lower it down so you can see it better.
Ne oluyor?
I don't want to get too close because she might notice.
Aga yeşil prenses. Ulan prenses değil miydi lan bu karlar ülkesindeki? Ne oluyor lan?
She literally just used her
Böyle yaptı, buzlar havada döndü falan, bir şeyler oldu.
drone.
Yeah, I'm pretty sure.
Drone'u görürse dondurur, ben söyleyeyim size, ayıktırayım. Onun için kaçın oradan. Kaç. Drone'a yazık olur. Seyyah özleyen tayfa lütfen yorumlara seyyah tayfa yazsın. Bu arada abimiz karşıdan çok rahat şekilde geliyor. Lan ne yapıyor? Abi.
She just shot him with Elsa literally just shot this dude with her ice powers.
Dondu. Böyle yaptı, dondu aga, bu nasıl iş? Anlamış değilim. Evet bakalım. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada abimiz cep telefonuyla oynarken dondu kaldı orada. Hakikaten lan cep telefonuyla oynuyormuş ha.
Moving, like not even his fingers.
Aga vallahi böyle bir parmağını şıklattı dondurdu. Bu nasıl bir şey? Bunun egzesi kötü herhalde. Onu anladık, tamam. Bu arada Seyyah T V kanalında Olaf Exe var arkadaşlar. O videoyu da çektim. Lütfen hemen şimdi gidin bu videodan sonra. Bu video bitsin, ondan sonra gidin o videoyu da izleyin. O videoda efsane. Ne oluyor lan? Drone'a ne oldu? Kafayı yedi galiba drone.
He's in the very back of the neighborhood.
Aga odaklanmak istiyorum lütfen. Siz de gözden kaçan her detayı yazın. Bu çocukların başına neler gelecek onu merak ediyorum gerçekten.
Save him? Probably no one will for at least a few days, unless The ice unfreezes, which who knows when it will. Dude, we got get your snow stuff, all right?
Ne diyorlar acaba la?
Yeah, let's go.
Here, I'm gonna get my snow stuff too. Guys, we got...
Evet, dışarı çıkma kararı aldılar. Asrın büyük hatasını alıyorlar. Evet.
Dude, you got everything ready?
Bir süre sonra gördüğünüz gibi kıyafetlerini giydiler. Nike'da giyiyor abimiz. Arkadaşlar şöyle kıyafetini giydi. Karlı buzlu soğuk bir havada bakalım böyle bir riske girilir mi?
Somewhere in his neighborhood. Literally just
Bunu da göreceğiz bakalım, bu riske değer mi?
with me, so we don't know where Elsa is.
Anlatıyor. Elsa'yı gördük diyor. Elsa Exe'nin yanına gideceğiz.
Literally be
Mantıklı bir iş değil biliyorum ama yapacak da bir şey yok diyor. Ama güzel çeviri yapıyorum ha. Yapıştır gelsin like'ları.
Catch you guys once we're a bit closer. Guys, he was literally just around this corner.
Bayağı bir yoruldu. Bayağı bir yoruldu.
Dude, getting frozen. Oh my gosh, guys.
Arkadaşlar bütün gizem böyle macera videoları bu kanalda devam edecek tüm serisiyle. Hatta sadece böyle bir şeyler izlemeyeceğiz yani. Bizler de yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Seyyah'ı tanıyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Aga ne oluyor? Bu Elsa Exe nerede acaba?
Ice is powerful. If, if a person
Çok dikkatli olmalıyız diyor. Bence de çok dikkatli olmalısınız. Yalnız drone nereye gitti? Ben onu çözemedim.
something. Dude, hold the camera, bro.
Aga kameranızı hazırlayın. Her an adam orada la. Ula adam hala orada donmuş la. Lan biri ona yardım etsin.
Here goes nothing.
Kim acaba o?
So freaking cold, bro.
Buz gibi diyor. Buz gibi aga, buz gibi. Bak eldiven var. Çıkar onu bro. Bro çıkar onu, bir eldivene bak bakalım. Onu alttan ısıtın aga. Verin ataşı, o bir çözülsün bakalım.
Frozen. I like shook him or something, right?
Yeah, you shook him hard and then like he became unconscious.
Ona bir şok ver bakalım. Bakalım nasıl yapacak.
Dude, he's so freaking stiff, bro.
What the heck?
Böyle sallayarak o iş olmaz aga.
Dude, I think he's coming alive.
He is?
Ne oluyor lan?
I think so. Wait,
Aha kendine geldi. Geldi geldi. <laughs> Çok komik değil mi ya?
bro.
Vallahi geldi, tamam.
He's good.
Yo, are you good, bro?
Nasılsın good boy?
What do you mean? What
Abi çok telefonla oynuyorsun, dondun soğukta diyor. La Elsa seni dondurdu. Elsa Elsa.
What the? Dude, I think he lost memory, bro. When Elsa's eyes hit it. Elsa was literally
La Elsa dondurdu. Elsa Elsa. Adamlar anlatmaya çalışıyor. Vallahi şaşkın şaşkın dolaşıyor. Tabi adam ne bilsin Elsa Melsa. Bu arada Karlar Ülkesi iki filmi geliyor galiba. Onun için piyasada bu kadar çok bir Elsa videosu var. Arkadaşlar biz de Elsa'yı arayalım mı? He? Ne dersiniz? Şöyle WhatsApp'tan bir halini hatırını soralım. Ula gelir bizi dondurur mondurur ama neyse bakalım. Bulaşın diyorsanız bulaşırız da.
Get you guys back at
Biliyorsunuz virüs gibiyiz yani, bulaşırız. A light longer, uzun bir zaman diliminden sonra diyor eve gittiler. Bakalım neler yaşayacaklar. Aga çocuğu eve aldılar. Haklılar. Bunların yüzünden oldu lan. Bunlar Elsa'yı aramaya çıktılar drone'la. Çocuğa musallat ettiler ya.
Dude, bro, you got him Hot water? Okay, here.
Aga su getirmişler. Ulan zaten adam donmuş donmuş, ne suyu? Bari sıcak bir şeyler, çay, kahve, sıcak çikolata falan bir şey verin ya. Adama buz gibi su verdiler. Aha kapıda biri var. Hah, başınıza belayı aldınız. İşte bu. Hadi bakalım, aç bakalım delikten. Oh my god. Aman tanrım. Bakalım. Aha geldi Elsa. Sen şimdi naneyi yemedin mi? He? Naneyi yemedin mi sen? Aga kaçın, arkanıza bile bakmayın. Vallahi ne olacak merak ediyor. Aha Elsa içeri girdi lan. Çirkin mirkin bir şey. Ulan bu Elsa çok güzel bir bayandı ama prensesti lan, ne oldu bunun suratına? Gargamel'e dönmüş. Bro vallahi sizi buzdolabına gömecek yani. Öyle görünüyor. İçeri girdi bakalım ne olacak. Aga videonun sonu gerçekten çok garip mi yoksa normal mi bitecek hala merak ediyorum. Girdi çıktı, Granny'e benziyor la bu. Granny'deki büyük anneye benzemiyor mu ya?
Dude, dude, we gotta check on
Arkadaşlar bak videoları şöyle likelayın. Uzun bir aradan sonra size video attım. Şöyle eski günlerimize bir geri dönelim ya. Bir sirkelenelim ya. Seyyah tayfa toplansın ya. Bir seyyah tayfa toplansın.
We should probably hide in my room or something, bro. Guys, this was absolutely freaking insane. Me and my little brother are gonna try to find out where he's from and get him back to safety and get him Elsa for good, considering she literally broke into our house and just left.
Valla burada bir şeyler dedi ama.
We were
Burada bir şeyler söylüyor, anlamıyorum. Anlamaya çalışıyorum daha doğrusu.
she got the wrong house or something. You guys didn't really.
Ha burada işte abone olun falan fişman, onlardan bahsediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir video ile geri dönüş yaptık. Bilmiyorum Elsa'yı biz de mi arasak yoksa bizden bulaşak, WhatsApp'tan mı arasak, canlı mı telefon yoksa gidip daha, ama kar da yağmıyor. Elsa'yı nerede bulacağız arkadaşlar? Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seyyah geri döndü. Artık sizlere bırakıyorum. Şu kanala eski günlerine geri döndürmek Seyyah Tayfa'nın elinde. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Bu arada Seyyah T V'ye gidip abone olmayı unutmayın. Bay bay.